Daha detaylıca bakabilirsiniz bu verilere diyelim. Bir e, bağlantı yapalım, farklı bir konuya geçelim. Barajlarda ve yer altındaki suların e, giderek azaldığı İzmir'de su tasarruf önlemleri başladı. E, bu kapsamda park ve bahçelerdeki sulamalar geçici olarak durduruluyor. Ağustos ayında da bölgesel kesintilerin yapılması tabii bir taraftan planlanıyor. E, bu tüm planlamaların e, neler bekliyor İzmir'i? E, bunu dinleyeceğiz şimdi. Ayrıntılar için Hakan Gözalan bizi bekliyor karşımızda. Hakan, yanında bir de konuğun var sanıyorum ki hem e, tedbirler özelinde hem de önümüzdeki süreçte o noktada e, neler bekleniyor senden detaylıca dinleyelim.
Evet, İzmir'de son dört yıldır aslında devam eden kuraklık kritik bir seviyeye geldi. Kış mevsiminde beklenen yağışı alamadı İzmir. Mayıs-Haziran döneminde yağmur yağmadı ve yine Temmuz-Ağustos döneminde de yağmur yağması beklenmiyor. Aslında yağsa bile barajları dolduracak seviyede değil. Baraj demişken İzmir'in içme suyu ihtiyacını karşılayan Tahtalı Barajı maalesef yüzde doksanı kurudu. Bugün itibariyle yüzde on nokta dört seviyelerine ulaştı. Tabii e, barajlardaki su seviyesinin azalması yeraltı sularına yüklenilmesi manasına geliyor. Aslında buradaki sular da azaldı. Tabii artık tasarruf tedbirleri de devreye giriyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Su ve Kanalizasyon İdaresi ekipleri de bugün itibariyle park ve bahçelerdeki su sayaçlarını sökmeye başladı. Biz de şu anda yayınımızı Buca ilçesindeki bir parktan gerçekleştiriyoruz. Ekipler tasarruf dev, e, tasarruf tedbirlerini devreye almaya başladı dedik. E, kent genelinde yüzlerce park ve bahçedeki sayaçlar sökülüyor ve artık sulama işlemleri geçici olarak da e, kısıtlanacak. Yine e, önemli tedbirler de, tedbirler, tedbirler de var. Günde yedi yüz bin metreküp aslında e, su e, tüketiyor İzmir ve havuzlu ve bahçedeki bahçeli evlerde bir takım tedbirler alınacak. Yine Ağustos ayında da planlı olarak bölgesel kesintiler yaşanabilir. Tabii su krizi artık İzmir'in kapısını çaldı. Bizim de yanımızda değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Dogan Yasar hocamız. Hocam hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Merhaba.
Hocam maalesef e, az önce de belirttim, su krizi artık kapımızı çaldı. Tasarruf tedbirleri devreye girdi. Sizin düşünceleriniz nedir?
Maalesef biz bunu iki bin yirmi yılında uyardık e, iklim bilimcileri olarak. Dedik ki kuraklık geliyor ve bütün dünyada Amerika'sı, İngiltere'si, İspanya'sı, Fransa'sı hepsi birden zaten tedbirleri almaya başladılar. iki bin yirmiden itibaren almaya başladılar bütün bu tedbirleri ama biz hiç almadık, hiç biz kuraklığı hiç düşünmedik.
Neler yaptılar? İşte çim ekmek yasak, çim dikme, şey, çim sulamak yasak, arabayı sulama, yıkamak yasak, havuzların doldurulması yasak, çok su isteyen bitkilerin sulanması yasak, tarım ürün desenlerini değiştirdiler dışarıda. Ama bizde bütün bunlar yapılmadı. Bütün bunlar yapılmadığı için de yavaş yavaş e, barajlarımız da boşaldı. Ciddi anlamda ilk defa e, hissetmeye başladık. Ama normalde bütün biraz önce saydığınız bütün tedbirlerin aslında e, geçen sene suların kesilmeye başlaması gerekiyordu. Yani en azından günde dört beş saat bir su kesintisi olması gerekiyor.
Gerekli mi hocam kesinti?
Kesinlikle gerekli ve bu billboardlara doldurması, billboardlarda yazılması lazım bunun geçen seneden itibaren. Çünkü e, iklimlerde mucize yoktur. İklimlerde böyle bir mucize yağışlar falan yok, bunlar böyle. E, bunlar ne yağacağı belli. Örneğin geçen sene yüzde beş gibi arttı. Bütün o kışın şeylerinde yüzde beş gibi arttı. Yine ancak de yüzde on gibi artacaktır, daha fazla değil ama biz Ekim ayında Tahtalı'da dibini göreceğiz. Gördes'in zaten hemen hemen gördük, yüzde sıfır nokta üçe düştü Gördes. Maalesef işimiz çok zor.
Hocam araya giriyorum bu arada. Bugün itibariyle yüzde on nokta dört. Daha Temmuz'un ortasındayız.
Evet, daha dört ay var. Yani barajların e, barajları dolduran yağışlar Kasım'da başlar, Nisan'a kadar e, doldururlar. Ama daha dört ay var. E, kesinlikle Tahtalı'nın dibini göreceğiz. Aynı iki bin sekizde yüzde ikiyi görmüştük. Yine e, Ekim-Kasım'da yüzde ikileri göreceğiz. E, yapılması gereken şeylerin başında e, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde su ile konularında jeoloji mühendisleri ve hidrojeologlar olacak. Yani olması gerekiyor. Bunlar karar verecek.
Son olarak hocam, e, tedbirler yeterli mi sizce? Daha fazla alınabilir mi?
Tedbirler şu anda park bahçelerden başladı ama ben dediğim gibi yani balkon yıkamak, araba yıkamak, yani bütün buna yasaklanması lazım. Bahçe sulamak, hobi bahçeleri sırası değil artık, hobi bahçeleri hepsinin kesilmesi lazım yani. Ama bir yerden başladık. Umarım devam eder.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. E, Profesör Doktor Dogan Yaşar hocamız yayın konuğumuzdu. İzmir'de artık e, su için tasarruf önlemleri başladı. Biz de e, bir parktan yayınımızı gerçekleştirdik. Artık yüzlerce parkta an itibariyle su sayaçları sökülüyor ve sulama işlemleri de kısıtlanıyor diyelim, sözü merkeze bırakalım.
Hakan, çok teşekkür ediyoruz sana ve konuğuna tüm detaylar için. Ve